Sen ne diyorsun ya? Ne bagajı, ne polisi, ne cesedi?
Diyorum ki oğlumu hayatının imtihanına soktum diyorum. Ya cesedi götürüp polise teslim eder, hapse girer ya da öldürdüğüm polisi saklayıp babasını kurtarır diyorum.
Allah belanı versin.
Seni de hayatının imtihanına sokuyorum Şirin. Ya nefret ettiğin adamı saklarsın ya da oğlunu kaybedersin. Şimdi ana oğul size hayırlı imtihanlar.
Şş. Ne yapıyorsun?
Çalıştığım yeri arayayım da bugün işe gelemeyeceğim diye şu meseleyi halledene kadar gitmeyeyim bari.
Buyur kızım.
Abla ben bugün işe gelemeyeceğim. Migrenim tuttu. İftar için yemekleri dünden hazırlayıp buzdolabına attıydım. Sen ısıtır mısın?
Tamam, iftarı ben hallederim kızım. Geçmiş olsun.
Sağ ol abla.
Yine mi hastaymış? Çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Hizmetçi gelmesin. Sen çık yukarıda köşkte hizmet gör. Dayım burada yalnız yalnız takılsın. Böyle yeni yeni imtihanlar hazırlasın hepimize. Vallahi çok güzel. Çok güzel.
Tamam tamam. Eyvallah, eyvallah birader.
Sağ ol birader.
Mercan, istiyorsanız siz de araziyi gezin. Bakın be, bungalov evler var. Kafanıza göre birine yerleşirsiniz.
Tamam tamam biz hallederiz de müşteri falan yok mu burada?
Yok yok. Tanıdığın yeri zaten burası. Sıkıntı yok. Ben sordum da bayrama kadar boşmuş. Kafanıza göre takılın.
Her şey için sağ ol kardeş.
Eyvallah.
Allah benden de bir eyvallah çalışır birader. Kardeşimizin hayatını kurtardın. Evini açtın. Borçluyuz biz sana.
Borç morç yok.
Ali. Bir şey demeyecek mi?
Yok.
Ali.
Buyur Mercan abi. Sağ ol abi.
Duymadım birader.
Şansını zorlama lan işte.
O zaman ben de teşekkür edeyim.
Bungalovların anahtarı tezgahın üstünde.
Ali abi, müsaade edersen Barbar'la beş dakika yalnız konuşabilirim.
Hayatta etmem.
Hayatta etmez.
Ya özür dileyeceğim. Vuruldu, ölüyordu ya.
Şimdi ben vuruldum ya. Biraz uyumam lazım. Siz de müsaade ederseniz iyi olur.
Hadi. Haydi.
Yine sağ ol birader.
Oğlum delirdin mi lan? Otur şurada.
Abi bırak. Abi otur. Abi gitmem lazım.
Olmaz. Lan fil kadar kan kaybettin. O serumun bitmesi lazım.
Abi gitmem lazım.
Sabit'im, etrafı mı gezdin?
Harun, Yakup, hadi annem.
Otur. Abi bak ölüm kalım meselesi.
Bak tam şu an ölen biri yoksa asla olmaz.
Abi ölmüş olsa olur mu?
Ne?
Şu an arabanın bagajında bir ceset var.
Ne? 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 Şşş!
Çatal. Vefa'yı öldürmüş. Benim üzerime olan zimmetli silahla hem de.
Bir polisi senin zimmetli silahınla seni tutuklarlar. O cesedi yok etmemiz lazım.
Öyle. Ben de öyle yapacaktım. Ama yapamam. Cesedi adalete teslim edeceğim.
Oğlum sen suçsuzsun, suçsuz. Suçsuz bir insan kendini niye yakar? Niye lan?
Abi çünkü bir polisim ben. Polisim ben. Polisim ben. Polisim ben. Bu suçsuz bir insanın imtihanı değil. Bir polisin imtihanı.
Seni tutuklarlar. Cezaevine tıkarlar.
O yüzden önce Gülayşe'yi sağlam almam lazım. Sonra da şu zümrüt meselesini çözeceğim.
Zümrüt meselesi mi?
Aynen. Aynen abi. Şimdi beni salacak mı? Polisim ben. Polisim ben. Polisim ben.
Barbar. Barbar polismiş. Barbar polismiş. Barbar polismiş. Barbar polismiş.
Barbar polismiş. Barbar. Barbar polismiş. Barbar polismiş. Barbar polismiş. Barbar polismiş.
Yakup. Siz şurada oynayın olur mu abi? Uzaklaşmayın. Hadi biz de şu Zümrüt'ü nasıl durdururuz onu konuşalım.
Zıpkın kapıyı açık bırak. Biraz hava alalım, bastılar bana yine.
Hadi bakalım bismillah. Ateş kuşlarının çilesi bitmez hayatının yeni imtihan sorusu geliyor. Zümrüt nasıl durdurulur? Buyurun buradan yakın.
Ben çok düşündüm. Zümrüt'ü durdurmanın yolu yok. Edemezsem çatalı başımıza saracak. Ya hepimiz yanacağız ya da ben...
Ne sen? He? Ne sen Gülayşe? Seni mi yakalım?
Başka yol mu var abi? Kaçsak kaçamayız. Kimliğimiz yok, paramız yok. Zümrüt telefonlarımızı kapattırsa telefon kullanamayız. Ejderhayı alsa yola çıkamayız. Ya T C kimlik ne olmadan otobüs bileti bile alamayız biz be. Burada kalalım desek Barbar bizi ne kadar saklayabilir? Bayramda burası müşteriye açılıyormuş. Evimize dönsek çatala yem olacağız. Eskiden evimizde güvendeydik, şimdi her an bulabilir. Beni Zümrüt'e vermekten başka çareniz mi var?
Of. Ulan hayat. Bu sefer çok kazıksın lan.